Tarkan! Tarkan! Tarkan çok özledim. Ya önüme geçmeyin lütfen ya.
İş yapıyorum ya ben de.
Tamam ben de yani bayağıdır görmüyorum lütfen.
Nerede?
Fotoğraf çeksene.
Buraya da bak.
Tarkan en
Hep birlikte nasıl çekeceğiz bakalım.
Tarkan Bey.
Bugün biraz moral olurum belki, olur mu? Olurum.
Dördüncü, dördüncü konser. Efendim dört, dördüncü konser.
Hepinize çekmeye çalışıyorum. Sakin olun. Çekeceğim çekeceğim. Ha. Rica ederim. Kim var?
Yeni Yüzyıl Magazini falan.
Bir dakika dur, önce burayı bir halledelim. Oldu mu? Oldu mu?
Özledim ya. O kadar çok özledim.
Ne yapabilir miyim? Tarkan abi. Tarkan abi. Yapmaz mıyım? Hadi görüşmek üzere birazdan.
Ben konsere gelemedim biliyor musunuz? Ben burada çalışıyorum. Evet bulamadım çünkü bilet bulamadım. O yüzden.
Seni hep görüyorum orada. Babanın mı?
Babamın
Yazmıyor, olmuyor.
Teşekkür ederim. Ya bana da
Başka bir kalem bulamadım.
Baba imzalıyor senin için.
Baba kaç yaşında?
Babam
Çekilen çıktı.
Baba seni kusura bakmayın.
Onlar nerede şu an?
Dükkanda çalışıyor.
Merhabalar.
Bakın
İmza alacağız. Merak etmeyin.
Barış.
Bilet benden.
Barış.
Rica ederim, rica ederim. Rica ederim. Hadi siz de çekin artık. Videoyu almışsınız şimdi de. Video bu. Fotoğraf çekin.
Tarkan abi. Tarkan abi.
Tam geliyor böyle. Tamam abi. Ya böyle
Sen
Buraya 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 buraya.
Abi orayla çok ilgilendim.
Evet. Vallahi biz varız.
Sen var ya.
<laughs> Biz de her gün buradayız.
Başka? Gel, gel canım. Şöyle, şöyle yukarıda alırsan. Ben Allah ters çevirdim, dur. Bak şimdi.
Ay ben bunu beceremiyorum. Ha.
Çek, çekti mi ya? Çek, çek.
Size bir şey söyleyelim mi? Biz karşıdaki showroom için çalışıyoruz. Açılışa bekliyoruz sizi.
Ne için?
Karşıdaki showroom için. Karaya için. O yüzden her gün buradayız. Elektrikli otomobil. İki kişilik. Yakında açılışımız olacak. Bekliyoruz sizi.
Tamam inşallah.
Bekliyoruz.
Görüşürüz.
Efendim Yeni Yüzyıl Magazin dördüncü konser. Neler söylemek istersiniz? Bir, bir iki cümle alsaydık. Eyvah.
Gidiyorum artık. Son ben, imza, imza, imza.
Bakın çok kibarız.
Oradan gel ya, gel ya.
Şey diyeceğim, biz her gün buradayız.
Nerede? Ha, merhabalar.
Tarkan Tarkan abi burası var.
Cengiz Han. Ya bu kadar çok
Tarkan Bey bu tarafa gelir misiniz? Düz ilerleyin.
Cengiz Han.
Buna ihtiyacımız var.
Evet ben de diyecektim.
Ya ben... Onla sekiz.
Bir şey değil mi? Showroom'un açılışına bekliyoruz sizi diye. Showroom'umuz açılacak. Bekliyoruz. Bunu da diyeceğim, tamam. Elimde cipsimle bunu da yapacağım. <laughs> Ya gene oraya gidiyor, buraya gelmesi lazım.
Tarkan Bey, Tarkan.